Herkese merhaba, Çiz ve Anlat hepiniz hoş geldiniz. Ben Nur. Bugün sizlerle beraber ücretsiz suluboya kursumuzun ikinci bölümünü paylaşıyor olacağım. Hazırsanız başlayalım. Konumuz sulu boyada kullanılan teknikler. Bugün üç tane teknik işleyeceğiz. Birincisi düz boyama dediğimiz flash wash, ikincisi gradient wash ve üçüncüsü en önemlisi, en bileceğimiz ve en tehlikesi wet on wet. Bu üç önemli tekniği işleyeceğiz sizlerle beraber. Biliyorsunuz ki ben aslında ilk bölümde de bahsetmiştim sizlerden. Sulu boyada en önemli şey tekniği bilmek. Tekniği bildikten sonra arkadaşlar gerisi çok kolay, çok rahat edeceksiniz. O yüzden belki bu videoları tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Veyahut da ben sizler için daha ayrıntılı istediğiniz şeyler varsa o teknikle ilgili onları paylaşıyor olurum. Lütfen bana yorumlarda, D M'de isteklerinizi belirtin. Ben de zaten buna göre gidiyor olacağım. Siz de fark ediyor olacaksınız. <laughs> Örneğin ben bugün mesela bütün teknikleri aynı anda bahsetmekten vazgeçtim. Ve sizlerle sadece bu üç teknikten bahsedeceğim. Hazırsanız hemen başlayalım. Ben bir yandan da sizler için bir video çek kaydettim. Şöyle iki tane eskiz yaptım ve Instagram'da bir oylama yaptık. Şu taraftakini seçtiniz siz. Onun üzerinden anlatacağım. Basit kısa skeçlerle size anlatacağım. Bir gözünüz korkmasın, bir alışın. Hem de zaten sizinle beraber final çalışması yapıyor olacağız. Yani orada bir saat gayet güzel vakit geçireceğiz sizlerle beraber. Şimdi böyle küçük alıştırmalar üzerinden size tekniği anlatırken neyi, nerede, nasıl kullanıyoruz biraz da onu göstermek istiyorum. İlk önce hemen dalalım mevzuya o zaman. Birinci maddemiz düz boyama dediğimiz flash wash. Bu adı üstünde dümdüz <laughs> boyadığınız zaman düz boyama olmuş oluyor. Burada önemli olan nedir? Yani fırçanın ucunda bir top su boya birikir. Genellikle işte sağa kaydır, sola kaydır derken o ucundaki böyle boyayı kaydırarak dikkatli bir şekilde çalışmayı tamamlamamız lazım oluyor. Ama genellikle bu çok hayati bir şey mi derseniz bence hayati bir şey değil. Ama burada önemli olan şey tabir vardır. İşte ilk katı yıkadım, kağıdı yıkadım, ilk katı attım gibi tabirler vardır. Biz ilk katı attığımız zaman kağıdı yıkadık tabirini kullanırız. Yani dümdüz boyarız ilk önce bir taban oluştururuz. Çünkü biliyorsunuz kağıt bembeyaz ve sulu boyada akrilik veya yağlı boya gibi değil. Yağda katman katman ilerleyerek boyuyorsunuz. Çünkü su bazlı bir boya olduğu için kağıt kuruduğu zaman pigmentasyonu eriyip gidiyormuş gibi oluyor. Canlılık katmak için birkaç katman daha atmamız gerekiyor. Maddemiz gradient wash. Bu da giderek açılan bir boyama tekniği. Yani dümdüz boyamıyorsunuz da bu sefer boyanız böyle giderek açılarak boyuyor. Şimdi bunu nerede kullanırız acaba derseniz ilk önce video üzerinden devam edelim. Hiç wet on wet'e girmeden. Çünkü wet on wet çok önemli bir madde. E, wet on dry işlerken, boya çekme yöntemini işlerken, e, tuz tekniğini kullanırken de çok konuşacağımız bir madde. Aslında sulu boyanın böyle ruhunu vesaire anladığımız en iyi teknik ne derseniz wet on wet derim. <laughs> Yine Yine bahsederken kendimden geçtim. Şimdi sizlerle beraber gradient wash tekniğini göreceğiz aslında bu video üzerinde. Hazırsanız başlayalım. Şimdi ben bu videoda ilk önce neler yapmışım bu çalışmada. Gördüğünüz üzere yanında da zaten diğer çalışmam var ama kağıdı bir önceki bölümümüzde sizlerle beraber işlediğimiz gibi sıkı sıkıya dört bir tarafından bantlamışım. Çünkü kağıdım kabarmasın diye. Eğer videonun sağ tarafına bakarsanız kağıt bantını söktüğüm için o taraf kabarmış. Yani nasıl eğilip büküldüğünü kağıdın görüyorsunuz. Bu yüzden kağıt bant kullanmak çok önemli. Şimdi ben ne yapıyorum? Kağıdı yıkıyorum arkadaşlar. Peki burada da gördüğünüz üzere sadece gökyüzünü ıslatıyorum. Çünkü ev evi boyamayacağım. Evi boyamayacağım için oraya boyanın gitmemesini istiyorum. Eğer o zemini ıslatmadıysanız oraya boya gitmiyor. Rahat olun. Zemini ıslattıktan sonra bakın kağıdı eğip sizlere nerenin ıslandığını nerenin ıslanmadığını gösteriyorum. Şimdi bunu siz çokça yapın, tamam mı? Eğer kağıdı kaldırabiliyorsanız defteri kaldırın. Kaldıramıyorsanız masaya bantladıysanız kağıdınızı kafanızı eğin bakın. Bunu sık sık yapmanız lazım arkadaşlar. İşte nereyi ıslattınız, nereyi ıslatmadınız. Bazı yeri çok ıslatıyorsunuz. Bu sefer boya orada patlıyor. Neresi aşırı derecede ıslak. Gerekirse bir beş on saniye, on beş saniye, bazen pamuk kağıtta bir dakika o suyu çekmesini bekliyoruz kağıdın. İyice nemlensin, nemi duysun diye. Ben burada White Lines'ın indigo rengini kullandım. Yan tarafta aslında Sonnet boyayı kullanmıştım. Sonra karardan vazgeçtim. Benim tek renk üstünden gidelim. Renkleri karıştırmayalım, kafanız karışmasın diye. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi tek bir rengi açarak gidiyorum. Burada bir şey daha göstereceğim sizlere. Gördüğünüz gibi kağıdı ıslak. Diyelim ki işte böyle daha soft bir geçiş istiyorsak, o boyanın akışkanlığını görmek istiyorsak, baka kullanıyorsanız, yani kağıdınızı kaldırabiliyorsanız hemen benim yaptığım gibi kağıdınızı yukarı kaldırarak o şekilde boyama yapabilirsiniz. Böyle yaptığınız zaman şimdi dikkatli bakarsanız eğer videoya, boyanın aşağıya doğru aktığını görürsünüz. Bu aşağıya doğru akınca ne oluyor biliyor musunuz? Böyle çok soft, bakın çok belli oluyor aslında. Çok soft, çok kendinden bulutlar elde ediyorsunuz. Veyahut da yani o akışkanlığı görebiliyorsunuz. Düz bir çizgi çekseniz oraya aslında dümdüz dururdu. Ama boya aşağıya doğru indiği için boyanın izin verdiği ölçüde kendiniz bir şey yapmadan, boyanın yapmasına izin vererek. Bazen de suluboya böyledir. Yani hayat gibidir yani. Hayatta böyle beklersiniz ya, hiçbir şey yapmadan iyi bir şey gerçekleşmesini. Suluboya bazen yani hayatın tam tersine suluboya buna cevap verir biliyor musunuz? Hiçbir şey yapmasanız da kendisi güzeldir. Bu aşağıdaki karlı zemini de biz genelde ne yapıyoruz? Kağıdın beyazını kullanıyoruz ama böyle gölgelikler olur karda da. Yani kağıdı yine ıslattım. Paletinde kalan aynı mavinin böyle hafif renklisini Kullanıyorum. Şimdi burada ne yapıyorum? Benim evime su gelmiş. Sulanmasını istemiyorum. Çünkü sulanırsa oraya da o gökyüzündeki boya gelecek demektir. Şimdi düz boyama yapıyoruz. İlk katı atıyorum. Daha sonra gördüğünüz gibi ben kağıdımı kontrol ettim. Kaldırdım, baktım. Parlama var mı? Parlama yok. Kağıdımın kuruduğundan emin oldum. Şimdi bu diğer bir soru aslında bana gelen. Ne zaman biz yeni bir katı başlamalıyız? Kağıdınız kurumadan sakın ola sakın sulu boyada bir işlem yapmayın. Kağıdınız tamamen kuruduysa yeni bir boya ilave edebilirsiniz. Ama kağıt kurumadan yeni bir şey yapmaya kalkışırsanız alttaki boyayla üstteki boya birleşeceği için dağılır. Her şey dağılır, yok olur. O yüzden sabırlı olmanız lazım. Sulu boyada sabır çok önemli. <laughs> Gerçekten hayatta hayattan bir ders gibi sulu boya. Sulu boyada sabırlı olmanız lazım arkadaşlar. Eğer sabırsız olur, tez canlılık ederseniz tüm çalışma dağılır. Hayat da böyle değil midir? Acelece tez kararlar verirsiniz. Böyle bir pörçük şeyler olur. Şimdi gördüğünüz gibi bardağımdaki su kirlenmişti. Yeni kata atmadan önce bardağımdaki suyu temizliyorum. Aslında iki bardak kullansaydım daha iyiydi de işte benim üşengeçlik. İkinci <laughs> bardağı getirmemişim. Sonra kalkıp gittim getirdim. Çünkü zeminimi ıslatacağım. Zeminimi yeniden ıslatacağım için de kirli suyun kağıdıma bulaşmasını istemiyorum. Eğer o kirli su oraya bulaşırsa kağıdımda renkli yeni bir katman oluşturacak. Halbuki benim istediğim tek şey benim kağıdımın huzuru bozulmasın, ağzımızın tadı kaçmasın, güzel tertemiz bir kat olsun diye sulu boyamı kullanırken temiz suyla temiz fırçamla kat atıyorum. Evet. Hayriye Hanım bile bu kadar dertlenmemiştir ya ev için. Şuradaki küçücük ev için bu kadar dertlenmiş. Gördüğünüz üzere ben yeniden kat atıyorum ve gördüğünüz üzere hiçbir şey olmadı kağıdıma. Devam ediyorum. Üste bir kat daha atmaya karar verdim. Sebebi de şu, gözüme çok soft geldi. Kat daha atarsam daha koyu, daha canlı duracaktır diye düşündüm. Şimdi wet on wet nedir? Artık bu tekniğe geçmenin zamanı geldi. Islak üstü ıslak. Yani zeminim ıslak, fırçam ıslak. E, dolayısıyla da renklerin birbirine karışmaması için artık hiçbir sebep yok. Artık dilediğiniz gibi dilediğiniz boyayı birbiriyle karıştırabilirsiniz. Burada önemli olan şey ne? Birincisi kağıdınızın dozajında ıslak olması, ikincisi fırçanızın da dozajında ıslak olması. Yani bu ne demek? Kağıdınızı ıslattınız. Daha demin bahsettiğim gibi çok parlak olmayacak. Bu sefer boyanızı patlatır. O yüzden beklemeniz, sabırlı olmanız lazım. Ama çok beklerseniz de kurur. Bu yüzden ne yapıyorsunuz? Sık sık kağıdınızı kontrol ediyoruz. İkincisi fırçanız.
Fırçanızla diyelim ki e, boyayı aldınız, fırçanız ıslak. Fırçanın hep böyle ucunda böyle bir tane bir damla boya birikir arkadaşlar. O boyaya dikkat edeceksiniz. İlk önce gerekirse o boyanızı böyle peçetenin üstüne pıt diye bırakın. Ondan sonra çalışmanızı yapın. Çok da böyle fırçanız ıslak olduğu zaman yine patlayacak boya. O yüzden fırça ve kağıttaki su dengesini iyi ayarlamanız lazım. Bu da nasıl oluyor? Bu zamanla oluyor arkadaşlar. Bir anda böyle olmuyor maalesef ki. Zamanla olduğu için de kafanızı takmayın. Rahat olun. <laughs> Yalnız hiçbir kursta böyle bir şey görmezsiniz. Bakın Y D S'ye, K P S S'ye falan hazırlanıyorsanız kimse size kafanızı takmayın demez ha. Çok güzel bir kurs. <laughs> Çok sevdim. Ne sınav var ne bir şey var. Sadece zevkine. Vallahi çok güzelmiş. Arkadaşlar bu kurs çok güzel. Ben çok beğendim. Sınav da yok. Çok güzel. Çok güzel bir hocayım bence. <laughs> Şimdi arkadaki ağaçları yapıyoruz. Çok heyecanlandım. Şimdi bu arkadaki ağaçları nasıl yapıyoruz? İnce uçlu fırçama geçmişim. Kağıdım ıslak. Kağıdım hala ıslak. Görüyorsunuz değil mi? Zemin ıslaklığını. Fırçamın ucu ıslak. Ve böylece de çok böyle pamuk gibi ağaçlar alıyor. Wet on wet'in avantajı şu. Yani bir boyayla bir diğer boyayı çok güzel karıştırabiliyorsunuz aslında. Aslında tam bu sırada ikinci ilk yaptığım örnekteki ağaçları koysam daha iyi olur. Burada farklı renkleri birbiriyle karıştırmanız gerekiyorsa, yani bir gökyüzü çalışması, bir ağaç çalışmasında, bir taş çalışmasında, yani aklınızın aldığı bütün çalışmalarda aslında bunu kullanacaksınız. Boyaların birbiriyle güzel geçişini görmek istiyorsanız, pürüzsüz bir geçiş görmek istiyorsanız, tamamen buna en uygun maddemiz wet on wet teknik. Wet on wet tekniği iyi öğrenirseniz, neyi doğru yapacağınızı, neyi doğru yapmayacağınızı iyi öğrenirseniz sulu boyanın böyle yüzde altmışını falan katmış olursunuz. Abartmıyorum. Çünkü cidden sabır işi arkadaşlar. Birincisi kağıdınızı ıslatacaksınız, kuruyacak. Ondan sonra ikinci kat tekrar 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 tekrar, yani kat kat ilerlemeyi öğreneceksiniz wet on wet'te. Şimdi wet on wet dediğimiz zaman da eklenilebiliyor. İşte ben ıslatacak bütün boyalar aynı anda. Olmaz. Böyle bir şey olmaz. Bütün boyalar aynı anda değil. Sabırlı olacağız. Gördüğünüz gibi arkadaki ağaçları da yaptım. Kağıdımın kuru olup olmadığını kontrol ettim daha demin. Kuru olmasaydı düz boyama tekniğini kullanacağım burada. Bu pencereleri, kapıları yaparken boşlukları. Eğer benim kağıdımın orası ıslak olsaydı bütün eve o siyah boya dağılacaktı. Bekledim sabırla. Kurudu. Kuruduktan sonra düz boyama. Gördüğünüz gibi Güzelce kenarlarını, köşelerini güzelce doldurarak tek düze boyuyorum. Ve çalışmam hazır. Bu kadar. Gatov! Bu çalışma üzerinden size kısaca düz boyama, gradient boyama ve wet on wet, ıslak üstü ıslak tekniğini göstermek istedim. Benimle lütfen yorumlarda daha fazla şey paylaşın. Hangi videonun neresini sevdiniz, neresini sevmediniz, gelecek videolarda hangi teknikleri görmek istersiniz, aklınıza hangi sorular takılıyor. Bütün bunların hepsini benimle beraber paylaşabilirsiniz. Sorularınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki haftada görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.